Eskisi kadar sevmiyorum seni. Her gece ağlamıyorum artık sana. Kim bilir, belki gözyaşlarımla birlikte sen de düştün gözlerimden. Eskisi kadar sevmiyorum seni. Evet sevmiyorum. Hatırlamıyorum geçmişi. Anlatmıyorum her sözünü dostlarıma. Neden bilmiyorum. Belki kendimi buldum. Belki de seni kaybettim. Eskisi gibi beklemiyorum seni camlarda. Titremiyorum seni görünce. Bir güzel sözün avutmuyor artık yüreğimi. Neden bilmiyorum. Belki akıllandım, belki de aklımı kaybettim. Gelmeyeceğim artık peşinden. Eskisi kadar umurumda değilsin. Nerede olduğunu bilmiyorum şimdi. Merak da etmiyorum. Neden bilinmez. Belki imkansızda oynuyorum. Belki de şansımı zorluyorum. Bak gördün mü? Eskisi kadar dürüst de değilim artık. Sana yalan söylüyorum. Sevmiyorum, istemiyorum diyorum. Üst üste yalanları sıralıyorum. Neden bilmiyorum. Belki kendimi kandırıyorum. Belki de gerçeklerden kaçıyorum. Aslında bıraktığın gibiyim. Hala sana aşık, hala gözyaşlarımla bekliyorum.